Mutfak Akademisi. Bıçaklar.
Mutfağın olmazsa olmazlarından biri bıçaklardır. Ama kabul edelim, çoğumuz, bulaşık çıkmasın diye mi yoksa alışkanlıktan mı bilinmez, tüm kesme işlerini tek bir bıçakla halletmeye çalışırız. Oysa mutfakta aslında beş temel bıçak var: şef bıçağı, soyma bıçağı, ekmek bıçağı, santoku ve et bıçağı. Her biri farklı bir iş için tasarlanmış. Şef bıçağı çok yönlüdür, santoku ise hassas ve hızlı doğramalarda öne çıkar. Soyma bıçağı küçük işler için idealdir, ekmek bıçağı tırtıklı yapısıyla yumuşak yüzeyleri bozmadan keser. Et bıçağı ise kemikten ayırma ve dilimleme için birebirdir. Belki de yemek yapmayı daha keyifli hale getirmek için bu bıçaklara da mutfakta biraz şans versek, fena mı olur? Peki bu bıçakların her biri nasıl bu kadar özel olabiliyor? Aslında her birinin kendine has bir karakteri var, tıpkı bir orkestradaki enstrümanlar gibi. Şef bıçağı güçlü ve çok yönlü bir first violin iken, santoku bıçağı hassas notalara odaklanan bir koto gibi. Soyma bıçağı, ritmi ayarlayan bir trampet, ekmek bıçağı ise dokunuşlarıyla fark yaratan bir çello sanki. Peki ya et bıçağı? O, sahnede zarafetiyle büyüleyen bir balerin. Her biri farklı bir işlevde ustalaşmış bu bıçaklar, mutfağı bir senfoniye dönüştürüyor. Şimdi gelin, bu enstrümanların solistlerini tek tek tanıyalım. İlk durağımız, mutfağın tartışmasız lideri şef bıçağı. Şef bıçağı, mutfağın en çok kullanılan, en çok güvenilen bıçağı. Genellikle yirmi yirmi beş santim uzunluğunda, geniş ve hafif kavisli yapısıyla doğrama, dilimleme, kıyma gibi işleri tek başına üstlenir. Kökleri on yedinci yüzyıl Fransız mutfağına kadar uzanıyor. O zamanlar couteau de chef yani şefin bıçağı denilmiş. Çünkü o dönem bu bıçağı eline alan gerçekten mutfağın patronuymuş. Bugün de mutfağa ciddi giren herkesin ilk edindiği bıçak bu. Zaten düşünsenize, herkes kendi mutfağının şefi olduğuna göre, neden biz de bir şef bıçağıyla işe koyulmayalım? Soğan doğramak bile daha havalı olur, değil mi? Mutfağın ninjası, santoku bıçağı, santoku bıçağı, adını Japonca üç erdem anlamına gelen kelimeden alır: et, sebze ve balık. Uzak Doğu mutfağının zarafetini taşıyan bu bıçak, ilk kez Japonya'da ortaya çıkmış ve kısa sürede mutfakların gözdesi olmuştur. Geniş ve hafif kavisli yapısı, onu hem satıra benzer hem de neredeyse bir sanat eseri haline getirir.
Şef bıçağı ile aralarında adeta bir taht kavgası vardır. Şef bıçağı Avrupa mutfaklarının ağır abisi gibi davranırken, santoku daha çevik, daha zarif, adeta mutfakta bir ninjadır. İkisi de iddialı ama santokunun dengesi ve hassas kesimleri, özellikle ince iş sevenlerin gözdesi olmasını sağlar. Ekmek bıçağı, özellikle kabuklu ekmekleri kolayca kesebilmek için tasarlanmış, ağzı tırtıklı bir bıçaktır. Bu tırtıklı yapı, bıçağın ekmeği ezmeden ve parçalamadan kesmesini sağlar. İlk kez bin sekiz yüz doksan üç yılında Amerikalı icatçı Joseph Burns tarafından patente alınmıştır. Tırtıklı ağız, testere mantığıyla çalışır, kesmek yerine sürtünme ve yırtma kuvvetini kullanarak ilerler. İlginçtir ki bu teknoloji sadece mutfakta değil, bazı cerrahi aletlerde bile kullanılır. Günümüzde her mutfakta bulunan ekmek bıçağı, aslında basit ama dahice bir tasarım örneğidir. Düz bir bıçakla kesmeye çalıştığınızda ekmeği ezerken, tırtıklı bıçakla sanki ekmeğe saygı gösterirsiniz. Yani sadece bir bıçak değil, aynı zamanda iyi bir dilimlemenin anahtarıdır. Et bıçağı, lezzetin ve zarafetin keskin buluşması. Bir mutfak sahnesi düşünün. Fırından yeni çıkmış altın rengi bir tavuk, mis gibi kokusuyla sofraya davet ediyor. İşte tam da bu anda devreye girer et bıçağı. Bu özel bıçak, diğerlerinden farklı olarak ince, uzun ve kıvrak yapısıyla adeta bir balerin zarafetinde hareket eder. Kemiklerin etrafında ustalıkla dolaşır, pişmiş eti incecik dilimlere ayırırken sunuma sanatsal bir dokunuş katar. Aslında onun sihri tam da burada yatar. Sadece eti kesmez, aynı zamanda yemeğin hikayesini anlatır. Çünkü iyi bir sunum, lezzetin ilk adımıdır. Görsel şölen, iştahı açar ve sofradaki keyfi katlar. Belki de mutfağınızda özel bir köşeyi hak ediyordur bu zarif alet. Çünkü o, sıradan bir kesme işlemini bir ritüele dönüştürür. Lezzetin ve zarafetin buluştuğu bu anlara siz de tanık olmak istemez misiniz? Soyma bıçağı, mutfağın küçük ama etkili kahramanı. Soyma bıçağı, mutfakta en çok kullanılan ve en çok sevilen yardımcı bıçaklardan biridir. Küçük ve sivri ucu sayesinde özellikle meyve ve sebzelerin kabuklarını soymakta, ince doğrama ve oymacılık gibi hassas işlerde büyük kolaylık sağlar. Tarihte ilk örnekleri Roma dönemine kadar uzanır. Büyük ihtimalle bir şefin bu havuçları, koca şef bıçağıyla doğramak için uğraşılmaz demesiyle başlamıştır. O günden beri mutfağın gizli kahramanı oldu.
Boyu kısa, hareket kabiliyeti yüksek, neredeyse bir mutfak cerrahı. Ve evet, küçük olabilir ama doğru elde kullanıldığında büyük işler başarır. Şunu unutma, mutfağın en havalı numaraları, en küçük bıçakla yapılır. Bıçakla başlar, lezzetle biter, mutfakta keskinlik, sadece çelikte değil, bilgide de gizlidir. Her bıçak, farklı bir ihtiyaca cevap verir, kimi hassas işler için tasarlanmış bir cerrah gibi çalışır, kimi ise iri parçaları ustalıkla ehlileştirir. Artık biliyoruz ki, tek bir bıçakla her işin altından kalkmak ne mümkün. Doğru bıçakla çalışmak, sadece zaman kazandırmaz, aynı zamanda güvenli ve keyifli bir mutfak deneyimi sunar. Küçük dokunuşlar, büyük farklar yaratır. Unutma, bir yemeğin ilk adımı çoğu zaman bıçakla başlar. Ve her kesik, lezzete giden yolda bir iz bırakır. Şimdi sıra sende, bıçakları tanıdın, artık mutfakta sıra sende. Unutmayın, iyi bir aşçı bıçaklarıyla konuşur, en iyi yemekler de bu sohbetten doğar.